Hocam nasılsınız?
Sağ ol Kerim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim ben de. Ben
Şimdi ben senin normalde evraklarını hazırladım ama yani e, bu paraya göndermek istemiyorum. Çünkü e, senin yerine adam bulamadık daha.
anlıyorum.
E, ama mecbur para kazanmak zorundasın. Seni gönderiyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Evet hocam. Teşekkürler.
Selamlarımı söyle. İyi para kazandırdın bize. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Gel. Geliyor. Allah'tan geldi. Verek de kurtulak şunun lisansını. Hoş geldin kardeşim.
Bana göre iyi ama size göre kötü bir haberim var.
Söyle.
Ben bir takımdan anlaştım da lisansımı almaya geldim.
İnanmıyorum.
Vallahi hocam.
Yemin et.
Vallahi. Alabilir miyim?
Ne demek? Buyur kardeşim.
Pişman olmayalım hocam.
Yok. Sen rahatına bak. Gideceğin kulübe de söyle. Allah onlara ne muradı varsa versin. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Sırf senden kurtulduğumuz için kardeşim.
Hocam ararsanız açmam.
Sıkıntı yok kardeşim.